Sizinden yardım istedim, gelip buraları çekmenizi istedim. Bizim insanlarımız gerçekten çok duyarsız olmaları yüzünden çok rahatsızız. Evimizi mesela ben evimin etrafını temizleyeyim de başkasının da ne olursa olsun derdi var. Bu da bizi çok rahatsız ediyor açıkçası. Benim evimin yakınına dün birileri arabayla çöplerini getirip evimin yakınına boşaltmışlar ve ben bu konuda çok rahatsızım. Bunu yapan kişi herhalde gerçekten yaptığının yanlış olduğunu bilincinde değildir. Böyle düşünüyorum. Suçlamak değil benim amacım. Sadece insanların biraz daha duyarlı olmalarını, kendileri dışında başka insanların da yaşadığını bilmeleri. Benim çocuklarım mesela burada oynuyorlar, buralarda geziyorlar. Bu toz yarın öbür gün benim evime girecek bu çöp. Ha belediye arasam hemen gelip temizlerler. Ama insanların da birbirinin mesela onun başkasının da hakkını gasp etmemeleri, başkasının da yaşayabildiklerini, başkasının da bu alanlara sahip olduklarının bilincinde olmasını istiyorum. Bir daha da gelip çöplerini de buralara boşaltmasınlar. Bunun yanlış bir şey olduğunu bilsinler. Ben evim temiz olsun, başkası umurumda değil şeyini bir kenara artık bıraksınlar.
Burası çok pis kokuyor. Niye buraya çöp atmışlar? Biz bu kokudan çok hastalanacağız. Burada çok kirlilik var. Burayı pisletmesinler.